Geldik profesyonel test 2'nin çözümlerine. Toplamda 13 tane sorun olacak senin. Soruların orta seviyenin üzerinde azıcık zor diyebiliriz bu yüzden. Özellikle bu birinci soruyu çok dikkatle dinlemeni istiyorum. Çünkü birinci soru çok beğendiğim bir soru. Birinci sorunun çözümüyle dersimize başlayalım o zaman. Şimdi X, Y, Z atomları ile ilgili çizilen grafiklerden hangisi doğrudur diyor. Elektron katman dağılımı yaptığımızda 2, 7'den X, ikinci periyot 7A grubu. Y'miz 2, 8'den ne yaptı? 8A oldu ikinci periyot. Z'miz ise 2, 8, 1'den 1A grubu oldu, öyle değil mi? İyonlaşma enerjisi yukarı ve sağa doğru arttığından dolayı şu ikisi 1A'dan daha yüksek olacaktır. Çünkü daha yukarıda ikinci periyotta, bu üçüncü periyotta. Ve 8A'da 7A'dan büyük olacağından dolayı birinci grafik doğrudur. Evet. İkinci grafiğe bakıyorsun. İkinci iyonlaşma enerjisi diyor. İkinci iyonlaşma enerjisi dediğin zaman buradan bir koparttığında yeni elektron katman dizilimi 2, 6 olur. Bir koparttığında 2, 7 olur. Bir koparttığında 2, 8 olur. Yani bu şu demek. Z'ninki en büyük çünkü 8A. Sonra bu 7A'ya benzediğinden dolayı Y'ninki büyük olması gerekir. Yani şu şekilde bir şey olması gerekirdi bunun. Ama ne yapmış? Y'yi aşağıya çekmiş. İkinci grafik yanlış oldu. Periyot numarası X ve Y ikinci periyotta, yani aynı grupta. Z ise onların bir üstünde, şu şekilde daha yukarıda dersin. Yani üçüncü grafik de doğru oldu. Cevap 1 ve 3 D şıkkıdır. İkinci soru. Demir elementinin elektron dağılımındaki son iki orbitalindeki elektronlar için aşağıdaki kuantum sayılarından hangileri kullanılamaz? Yazalım elektron dağılımını. Say, say, para, say, para, say, D de dersek yeterli olacaktır. 2, 2, 6, 2, 6, 2, 6. Bak şimdi. L'si bunu, L değeri nedir? 2'dir, öyle değil mi? ML değeri de doğal olarak artı 2, artı 1, 0, eksi 1, eksi 2 aralığında değer alır. Yani şunlar mümkün. Elektron eksi 1 bölü 2 spin kuantum sayısına sahip olabilir. Mümkün ama eksi 3'ü kullanabilir misin? L en fazla artı 2 olabilir. Eksi 3 olamaz. Veya en düşük eksi 2 olur. Eksi 3 yine olamaz. Cevap A şıkkıdır. Üçüncü soru. Bir elektronu uyarılmış haldeyken 4 yarı dolu orbital olan X elementinin atom numarası aşağıdakilerden hangisi olamaz? Sırayla gidelim. A şıkkına baktın. Say, say, para dedin. Tamam mı? 2, 2, 2. Gördüğün gibi ne var? Normal halinde iki tane yarı dolu var. Birini uyarırsan uyardığın vakit şöyle mi olur? 4 tane yarı dolu mu olur? Evet. Bu mümkün. 4A grubu mümkün oluyormuş. Bu 4A grubunda. Şu da 4A grubunda. Bu da mümkün olacaktır o zaman. Hocam nereden anladık 4A grubunu? 2, 8, 4. Benzer özelliktir. Şu 8'e bakalım. Hatta bu 6A grubu öyle değil mi? Bu da 6A grubu. 2, 6 dediğinde şuna bakarsak B ile de D benzer olacaktır. Doğruysa doğru olur. Yazdığın zaman 1s2, 2s2, 2p, 4. Bak en sonlara bakıyorum direkt. Normalde elektron dağılımı böyle. Şunu bir ileri atarsan şöyle olabilir mi? 4 tane yarı dolu olabilir mi? Olabilir. 4A'da da mümkünmüş. Bu 4A pardon 6A. 6A'da da mümkün. Bu da 6A. Bu da 6A. B şıkkı duyar. Geriye ne kaldı? E şıkkı. Demek ki cevap E şıkkıymış. Onu da inceleyelim. 1s2 şöyle 1s2 2s2 2p 5 mi? Bak 3. orbitalde şu şekilde bunun. Bir tane attığın zaman şu hale gelir. Yani uyardığımız zaman daha ileri atıyoruz ya. 3 tane yarı dolu hale gelir. 4 olmaz. Cevap E şıkkı, tekrar söyleyelim. Dördüncü soru. MC değeri eksi 1 bölü 2 olan 10 elektrona sahip X'in proton sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bir elektron dağılımı yazalım. Say, say, para, say, para, say, dede diyelim. Şimdi eksi 1 bölü 2 olan diyor. 2, 2, 6, 2, 6. Toplamda kaç elektron oldu burada? 18 oldu. Yarısı eksi 1 bölü 2 olsa 9 mu? 9 tane eksi 1 bölü 2 var. S1 ile bitse ve bu da aşağı doğru olsa 10 tane eksi 1 oldu. Yani S1 ile bitmesi gerekiyor. Eksi 10 olabilmesi için hangisi olamaz diyor. 19 olabilir mi? 19 gördüğünüzde olabilir. 20 olabilir mi? 20 mümkün mü? 20 S2 yapsan diğer elektron yukarı doğru olur. Bu da oldu. 22 mümkün mü? Şimdi bir tanesi aşağı doğru oldu. Bu yukarı doğru oldu. Diğer D'de de 5 tane şöyle orbital var ya, hepsi yukarı doğru olur. Yani artı 1 bölü 2 olur. Eksi 1 bölü 2 olmaz. Mümkün. 24'te yine mümkün. Hepsini yukarı doğru yaparsın. 26'da ama eninde sonunda aşağı doğru koymak zorunda olursun, kalırsın. Bu yüzden 26'da eksi 10'u geçer. Eksi 1 bölü 2 sayısı. E şıkkı olamaz. 5. soru. Temel halde bulunan X atomunun L eşittir 0 değerine sahip olan elektron sayısı 2n artı 1'dir. Yani N 0 ise N 0'da olamaz biliyorsun. Her halükarda S1 ile bitiyor demek bu. Hani tek sayı. Son orbitali S1.
Buna göre X atomu için verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi S 1 demek yarı dolu veya tam dolu da küresel simetri demekti. Yarı dolu olduğundan dolayı küresel simetriktir. S1 ile biter. Evet, S1 ile bitiyorsa nedir? 1A grubu metali de olabilir, hidrojen de olabilir ama kesinlikle yanlış dediğinden dolayı kesinlikle değil, doğru olabilir. L eşittir 1 elektron sayısı daima daha büyüktür. Mesela 1s2, 2s1 diye bitti. L eşittir 1 olan P var mı? Yok. Daima daha büyük. Olmadı bak gördüğün gibi. Bu kesinlikle yanlıştır daima dediğinden dolayı. Artı bir yüklü iyonunda L eşittir 0 elektron sayısı 2 n'dir diyor. Yani bir elektron verirsen ne olacak? Zaten tek sayıydı. Çifte düşmüş olacak. E şıkkı da doğru olur. 6. soru. Periyodik cetvelde yerleri belirtilen elementler ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? X, K, L, M ve Y metaldir. X, K, L bak bunlar metal. M de metal. Y 3A'nın birinci elementi bordu, yarı metal. Yarı metal yanlış. Y metal değil. Cevap A şıkkı. Diğerlerini de inceleyelim. X'ten bir elektron koparmak için gereken enerji Y'den daha fazladır. Baktığın zaman burası 2A, burası da 3A. 2A'nın iyonlaşma enerjisi 3A'dan daha büyüktü. Bu doğru. Elektronegatifliği en fazla olan N yukarı ve sağa doğru artıyor. Soy gazdan da elektronegatifliği yoktu. En az olan da L'dir demiş. Soy gazları dahil etmiyoruz. Yukarı ve sağa doğru arttığından dolayı cevabı L dersin. Tamam mı? En az doğru. Hacmi en az olan Z. Nerede Z? Hacim yukarı, sola ve aşağı doğru artıyordu. En sol ve en aşağıdaki L'ninki en büyük. Tam zıt olan Z'ninki de en az olması gerekiyor. Bu da doğru. En fazla olan N demiş. Doğru. K ve L'nin oksijenlerinin sulu çözeltisi baziktir. Metallerin sulu çözeltisi genellikle baziktir. Bu da doğru. Geçtim 7. soruya. Aşağıda özel adları verilen gruplardan hangisinde üye sayısı en azdır? Şimdi baktığın zaman alkali metaller, sana şöyle göstereyim. Alkali metaller bak şurası. Bayağı bir var. Sonra lantanitler demişti. Lantanitler şu aşağıdaki kısımdı. Uzun. Bayağı bir elektron var. 14 tane falan var. Toprak metalleri demiş. Geri geliyorum. Toprak metalleri gördüğün gibi alkalilere göre daha az. Tamam mı? Soy gazlar alkali ile aynı sayıda zaten. Çok. Aktinitler de lantanitlerle aynı şekilde çok. En az olan hangisi? Toprak metalleri, C şıkkı. 8. soru.
İkinci periyotta bulunan atom numarası sırasıyla ardışık X, Y, Z, K, L atomlarından bir elektron koparılması sırasında harcanan enerji ilişkisini gösteren grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bu ikinci periyottaymış. Gruplarını bulabiliriz. 1A, 2A olamaz. Çünkü 2A'nın iyonlaşma enerjisi 3A'dan daha büyüktür. Yani Y 2A'ya denk gelir öyle dersek. Yani bu olmadığına göre ne diyebiliriz? Z'ye 5A desek 5, 4, 3, tamam 6, 7. Bu şekilde sıralarsak grup numaralarını bulmuş olduk. Bak iyonlaşma enerjisinde sıkıntı yok böyle. 5A 6A'dan da büyük gördüğünüz üzere. Z ile L arasında oluşan kararlı bileşim formülü ZL3'tür diyor. 5A grubu değil mi? Artı 3 değerli kalabilir. L'nin de eksi 1 değerli kalabilir. Böyle bir bileşik mümkün. X elementi Z ve K ile iyonik karakterli bileşik oluşturur. X elementi 3A grubu. İkinci periyot olduğundan dolayı bor. Bor da yarı metaldir. Yarı metal olduğundan dolayı fiziksel özellik olarak metallere, kimyasal özellik olarak ametallere benzer. Ametallere benzediğinden dolayı biz iyonik karakterle demeyiz buna. Kovalent karakterle deriz. Çok güzel bir öncül olmuş. Cevap B'dir. Bu noktaya düşmemen gerekiyor. Zaten bu yüzden profesyonel test bu. Atom hacmi en fazla olan X, en az olan L'dir. Sola doğru artıyor, sağa doğru azalıyordu. Doğal olarak en solda X, en sağda da L olduğundan dolayı doğru diyeceksin. L bileşiklerinde yalnız eksi 1 yüksektirme basamağı bulunur. Şimdi 7A grubu da flor ikinci periyotta yalnız eksi 1 alıyordu. Çünkü elektronegatifliği çok fazlaydı. X, Y, Z ve K oksijenle asit oluşturabilirken L oluşturmaz. Çünkü L de oksijen artı 2 artı değerli kalıyordu. Artı 2 değerli. Artı değerli kaldığında oksijen oksit olmuyordu. Bu da doğru. 9. soru. Mangan iyonunda sırasıyla L ve ML değeri 0 olan elektron sayıları kaçtır diyor. Bir elektron dağılımını yazalım. Say, say, para, say, para, say, dede diyeceğim. Tamam mı? Normalde 2, 2, 6, 2, 6. Önce böyle normal yaz, kafan karışmasın diye nötr halini. 25 mi oldu? Sonra elektron kopart. Elektronu nereden kopartırsın bunda? 4S'den kopartırsın, öyle değil mi? Hocam niye 4S'den koparıyorduk? Çünkü son enerji düzeyinden kopartırsın. 4S yani şöyle çekirdek düşündüğünde 1, 2, 3, 4. 4 daha dışarıda olduğunda önce 4'ü kopartırsın. Sonra 2'ye gelirdin. Şimdi 2 tane elektron verdiğinden dolayı bu gitti. Tamam mı? L eşittir 0 demek S orbitali demek. Yani L'ler 0, 1, 2, 3 ise S, P, D, F. Yani S orbitaline bakacaksın. 2, 4, 6 elektron var. 6 olmayanları sil. Tamam mı? 6 elektron. ML değeri 2 burada.
2 burada. Biliyorsun P orbitalinde artı 1, 0, eksi 1 var. P orbitalinde artı 1, 0, eksi 1 var. D orbitalinde artı 2, artı 1, 0, eksi 1, eksi 2 var. Baktığın zaman ML 0 olan 2, 4, 6, 8, 10. Şurada hepsi yarı dolu olduğundan bir de buradan gelir 11 olur. He, o da 11'miş. 6'ya 11 cevap C şıkkıdır dersin o zaman. 10. sorumuz. Orbital dizilişlerinden en yüksek enerjili elektronun kuantum sayılarına göre atomun bulunabileceği periyot ve grup bilgilerinden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Şimdi N eşittir 2'de L eşittir 2. Bu N eşittir 2 ise L, pardon, N eşittir 3 ise L en fazla 2 değer alabilir. Yani 3D olabilir. Tamam. 3. periyotta geçiş metalidir diyor. Geçiş metalleri 4. periyottan itibaren başlar. 3. periyotta başlamaz. Bak bu yanlış. Yanlışı sormuştu. Direkt bir yanlış. A şıkkında çıktı. Diğerleri de otomatikmen ne olacak? Mümkündür diyebilirsin. Çünkü F orbitali iç geçiş. P orbitali halojen. L'si 0 ise soygaz helyum olabilir. Öyle değil mi? Diğeri de zaten yine S orbitali alkali metal olabilir. Kesinlikle yanlış olan A şıkkı. 11. soru. X, Y, Z atomları ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Aynı gruptadır. Baktığın zaman X'imiz 2, 6'dan 6A grubu. 16'nın 6'sı 6A grubu. Yine Z'de 6A grubuna denk gelecektir elektron dağılımı yaptığında. Hepsi ikisi, üçü de aynı grupta. X, Y, Z. Tamam mı? Görünüm bu. Periyodik tabloda. Aynı gruptadırlar. Aynen. Elektronegatiflik yukarı doğru artıyordu. Bu da doğru. Ametalik karakterleri en fazla olan X, en az olan Z'dir. Ametalik özellikle yukarı doğru artıyordu. Doğru. Bileşiklerinde üçü de eksi 2 ile artı 6 arasında dahil yükseltgeme basamağına sahiptir diyor. Şimdi ametaller böyle alır ama Z yarı metale denk gelecektir. Artı değerli kalması gerekiyor. Bu yüzden bu yanlış oldu. Cevap D şıkkıdır. Eksi 2 yüklü iyonlara soy gaz düzenidir. Evet, iki tane daha elektron alırlarsa soy gaza ulaşırlar. Bu da doğru. 12. soru. X, Y, Z atomlarının 3. periyot elementleri olup X'in elektronegatifliği Y ve Z'ninkinden azdır diyor. Buna göre X, Y, Z'nin atom numaraları arasındaki ilişkiyle ilgili önermelerinden hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi X soy gaz düzeyinde yani en sağda olabilir. Böylelikle diğerlerine göre elektronegatifliği olmaz. Öyle değil mi? En sağdaysa proton sayısı onlardan büyük olabilir. Bu mümkün. Y'nin şimdi elektronegatiflik periyodik tabloda sağa doğru artıyor. Atom numarası da sağa doğru artıyor. Şimdi ben şu 3 tane ihtimalim şöyle ihtimallerimi yazayım da. 8A, 7A, bu da 6A olsun.
Z burada. Pardon, X'in elektronegatifliği düşükmüş. X burada. Sonra Y ve Z diyelim. Tamam, ya bu olabilir veya da şu olması lazım. Sağa doğru artıyor ya. Y buradaysa Z burada, X burada olması lazım. Diğer ihtimalimiz de şu olabilir. X burada, Y burada, Z burada. Yani ya X en solda ya en sağda olması gerekiyor. Bu ihtimaller mümkün. Diğerleri mümkün değil. Baktığın zaman burada en solda, burada ise en sağda 1 ve 4 mümkün olabilir dersin. Cevap C şıkkı. 13. ve son soru. Yukarıdaki element çiftlerinden kaç tanesi aynı grupta olduğu halde kimyasal özellikleri benzer değildir? Hidrojen, lityum 1A grubu, ametale metal, metal ametal özellikleri benzemez yazdık. Karbon ametal, kurşun, metal, metal ametal benzemez. Bor yarı metal, alüminyum metal, metal yarı metal benzemez. Bak bunlar benzer değil. Benzer değille tik atıyorum. İkisi de metal metal 2A grubu benzer özellikte, ikisi de soygaz benzer özellikte. Kaç tanesi benzer olmayan özellikte? 3 tanesi. İşte bu. Profesyonel test 2'miz de bitti böylelikle. Toplamda 13 tane soru çözdük. Sorular biraz zorlayıcıydı, kabul ediyorum. Ama sana çoğu yerleri öğretmiştir. Zaten ders anlatımımızda, bunun haricinde, bunun öncesindeki soru çözümünde dikkatlice kafanı verdiysen bu sorularda yine de zorlanmayacağını düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Diğer derste görüşürüz. Kendine iyi bak.